Ben çıkıyorum. Bir söyleyeceğiniz var mı?
Nereye oğlum? Hastaneye mi?
Evet anne.
Çok selam söyle gelin hanıma bizden.
Heh, oğlum bir de sor bakalım. İstediği bir şey varsa söylesin, hemen hazır edip göndereyim.
Sağ ol anne. Bugün Bedirhan'ın doğum günü.
Bilirem oğlum. Allah bahtını açık, ömrünü uzun eyler inşallah.
Bağ evinde kutlayalım diyorum. Bedirhan'la birlikte oraya götürsün şoför sizi. Bedar analara da haber vereceğim.
Kutlayacağımızı düşünmemiştik hiç gelin hanım olmayınca.
Heh, annesi de isterdi kutlansın. Ama önümüzdeki yıl hep birlikte kutlarız inşallah.
İnşallah.
Ana, abim aradı. Akşam hepimizi bağ evine çağırıyor.
Hayırdır, niye ki?
Hele bir düşün niye.
Kızım ben ne bileyim.
Bedirhan'ın yaş günü ya. Unuttuk hepimiz.
Doğru ya Narin. Oy kurban olayım, yaşını aldı kuzum.
Gidelim şimdi bir hediye alalım. Şöyle güzel de bir pasta yapalım. E madem kutlanacak süs neyin de almak lazım. Hiçbir şey eksik kalmasın paşam.
Anası olmadıktan sonra biz ne yapsak eksik kalacak yavrum.
Doğru diyorsun. Sıla çok üzülecek. E paşam da hisseder anasının yokluğunu. Ya ama ne yapalım, kutlamasak da olmaz ki. İlk yaş günü.
Olmaz kızım olmaz. El kadar bebenin ne cezası var. Gideceğiz, kutlayacağız.
Ana bak şöyle yaparız. Bedirhan'ın fotoğraflarını çekip Sıla'ya götürürüz. Ne yapalım, aynısı olmaz ama gelmiyor aklıma başka bir şey.
Olsun. Madem kutlanacak biz de gider kutlarız.
Onu kucağıma aldığım günü hatırlıyorum dün gibi. Ne çabuk geçiyor zaman. Minnacıktı, yumuk yumuk.
Neredeyse konuşacak. Çok hızlı büyüyor.
Evet öyle. Ama ben onun büyümüş halini de gördüm biliyorsun.
Evet, şanslısın. Ben bir yaşıyla idare ediyorum.
İki gün görmeyince fark ediyor biliyor musun? Ne yapıyor acaba şimdi?
Evde. Gelmeden önce konuştuk biz oğlumla. Seni bekliyor. Ona bugün annesini getireceğimi söyledim.
Gerçekten mi? Çıkabiliyor muyuz hastaneden?
Eh mecburen. Oğluma söz verdim. Doğum gününde yanında olman lazım.
Sen dünyanın en harika babasısın.
Sen de dünyanın en harika annesi.
Hazırım. Gidebiliriz artık.
Dur bakalım. Bu kadar sabırsız olma. Doktoru bekleyeceğiz biraz.
Ne zaman gelecekmiş?
Sıla.
Tamam sustum. Bir şey unutmadık değil mi?
Çocuklar aldı çantaların hepsini.
Tamam. Eve gitmeden önce çarşıya uğrayalım mı Boran? Bedirhan'a hediye almak istiyorum.
Ben hallettim.
Ne aldın?
Evet, gözünüz aydın Sıla Hanım. Eve dönüyorsunuz artık.
Teşekkür ederim.
Ama bizden kurtuluyorsunuz diyemeyeceğim.
Estağfurullah.
Şaka bir yana gerçekten öyle. Bir süre daha fizik tedaviye devam edeceğiz.
Hemşire hanımla görüştüm. Evde yapabileceğim egzersizleri gösterdi bana.
Güzel. Onları sakın ihmal etmeyin. 2 haftada bir de ziyaretimize gelirseniz durumunuza göre farklı egzersizlere geçeceğiz.
Tamam, siz hiç merak etmeyin.
Anlaştık o zaman.
Benim güzel torunum, yarenim. Yaşına gel, sana da Bedirhan gibi doğum günü yapacağız. Hediyeler alacağız değil mi kuzum?
Ana!
He.
Bedirhan abim getirecek.
Yok kızım, Ayşe getirecek.
Hah, iyi, geç kalmasalar bari.
Yok yok, az önce konuştum, çıkıyorlardı.
Babam nerede?
Bahçeyi dolanıyor.
Of. Benden bu kadar. Baba. Azıcık sen şişirsen. Benim nefesim kalmadı.
Ne şişmesi oğlum, ne şişmesi ya?
Balonları diyorum. Azıcık da sen şişirsen.
Balon mu ver?
Hiç burada değil.
Ne dedin ana?
Baban diyorum Narin. Kendi burada ama aklı kim bilir nerede.
Yok be ana, sen çok takıyorsun. Vallahi.
Ben yapmadım vallahi. Babam yaptı.
Ya baksana. Hiç ne yaptığının farkında mı? Ah be Celil, ah be Celil.
Hala söylemedin. Ne hediye aldın Bedirhan'a?
Sürpriz.
Bana da mı sürpriz? Olmaz, bilmem gerekiyor. Madem bizim hediyemiz.
Peki o zaman tahmin et.
İpucu ver.
İkimiz için de değerli bir şey. İleride Bedirhan'ın bakıp bizim için ne kadar değerli olduğunu, bize nasıl güç verdiğini anlayacağı bir şey.
Başka?
Sıkıntılı bir anımda sevdiğim kadının avucuma bıraktığı bir şey. Bedirhan nasıl?
İyi.
Sen?
Hı hı.
Çok güzel düşünmüşsün Boran. Oğlumuza ilk yaşında verebileceğimiz en anlamlı hediye.
Aferin diyorsun yani.
Hatta yıldızlı peki. Eve gitmiyor muyuz?
Gezelim biraz dedim. Özlemişsindir.
Oğlumu çok özledim.
Sabret, göreceksin birazdan.
Tel sarar oğlum, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Tel sarar oğlum, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Ay benim kuzum.
Ya ana, abi fazla abi eksik ne fark eder? Hem elinde sonunda yemeyecek miyim? Gideceği yeri belli zaten.
Ya haydi ye sabah. 2 dakika dayanamadın değil.
Ye ye de iyice göbeğin şişsin.
He.
Sonra kızlar beğenmesin.
Ya ne kızlar ya? Kızlar da nereden çıktı?
Ben bilmem artık, o kadarını diyeyim.
Allah Allah, sanki kızlarla alakası var.
Kızım, Boran'dan bir haber var mı? Ne zaman gelecek?
Hastaneden çıkarken aradıydı ana. Bir yarım saat neyin oluyor, yoldadır herhal.
Herkes burada.
Senin geleceğini bilmiyorlar. Çok üzgünler.
Sevinirler şimdi.
Celil, keşke Sılam da burada olaydı değil. Bak hepimiz buradayız, o bir başına hastanede. Hiç içime sinmiyor vallahi.
O Bedar yine buna da şükür değil mi? Bak sağlığı yerindeymiş. Bedo'yu da yalnız bırakmak olmazdı ama.
Kim bilir ne kadar üzülüyordur oğlunun yanında değil diye.
He.
Ana, Sıla ablam gelemez değil.
Nasıl gelsin oğlum?
Hele yürüyerek hiç gelemez değil.
Gelemez.
O zaman oraya bir bak hele.
Sıla.
Ben geldim.
Yürüyorsun.
Oy kuzum.